Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olup beğeni ve yorum yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Hiç kendinize sordunuz mu, telefonunuzdaki Siri ya da Google Asistan size nasıl bu kadar akıllıca cevaplar veriyor? Ya da Netflix'in bir sonraki izleyeceğiniz filmi nasıl bu kadar isabetli tahmin ettiğini? Sanki sihir gibi, değil mi? İşte bu sihrin arkasında görünmez kahramanlar var. Yapay zeka eğitmenleri. Evet, yanlış duymadınız, böyle bir meslek var ve belki de geleceğin en heyecan verici işlerinden biri. Peki kim bu yapay zeka eğitmeni? En basit haliyle yapay zekaya dünyayı anlamayı öğreten dijital bir öğretmen. Tıpkı bir çocuğa renkleri, şekilleri, doğruyu yanlışı öğrettiğimiz gibi onlar da makinelere verilerle bilgi öğretiyorlar. Düşünün, bir bebeğe bir köpeğin fotoğrafını gösterip bu bir köpek dersiniz. Sonra başka bir köpeği gösterir, yine bu da bir köpek dersiniz. Zamanla bebek farklı cinslerdeki, renklerdeki köpekleri tanımaya başlar. İşte yapay zeka eğitmeni de tam olarak bunu yapıyor ama binlerce, hatta milyonlarca veriyle. Şimdi günlük hayattan bir örnek verelim. Online alışveriş yaparken sohbet kutucuğuna siparişimin durumu nedir yazdığınızı düşünün. Size anında cevap veren o robot aslında daha önce bir yapay zeka eğitmeni tarafından eğitildi. Eğitmen, siparişim nerede? Kargom ne zaman gelir? Sipariş takibi gibi yüzlerce farklı soruyu ve bu soruların doğru cevaplarını sisteme öğretti. Bu sayede yapay zeka sizin ne sormak istediğinizi anlıyor ve doğru bilgiyi size iletiyor. Aslında yapay zeka eğitmeninin ona öğrettiklerinin bir yansıması. Yani eğitmen ne kadar iyi ise yapay zeka da o kadar akıllı oluyor. Peki neden bu meslek geleceğin en önemli alanlarından biri haline geliyor? Cevap basit. Yapay zeka artık hayatımızın her yerinde. Sağlıkta hastalıkları teşhis etmekten, finansta sahtekarlığı tespit etmeye, tarımda verimliliği artırmaktan, kullandığımız arabalara kadar her alana giriyor. Ve tüm bu sistemlerin doğru, adil ve hatasız çalışması için insan zekasına, yani eğitmenlere ihtiyacı var. Makineler veriyi işleyebilir ama o veriye anlam katacak, etik değerleri öğretecek, ön yargıları temizleyecek olan kişi yapay zeka eğitmenidir. Gelecekte yapay zeka okuryazarlığı en az normal okuryazarlık kadar önemli olacak. İşte bu okuryazarlığı makinelere kazandıranlar da bu eğitmenler. Gelelim en merak edilen kısma, bir yapay zeka nasıl eğitilir? Bu süreç aslında birkaç basit adımdan oluşuyor. İlk adım veri toplamak ve etiketlemek. Örneğin sürücüsüz bir araba için yapay zeka eğitiyorsak, eğitmenler binlerce saatlik yol videosunu izler. Görüntüdeki her şeyi tek tek etiketler. Bu bir araba, bu bir yaya, bu bir trafik ışığı, bu kırmızı ışık. Bu etiketleme işlemi yapay zekanın görsel dünyayı anlamasını sağlayan temeldir.
İkinci adım, modeli beslemek ve test etmek. Etiketlenmiş veriler yapay zeka modeline yüklenir. Model bu verilerden öğrenmeye başlar. Sonrasında eğitmenler modeli yeni verilerle test eder. Yapay zeka bir yayayı ağaçla mı karıştırdı? Hemen geri bildirim verilir ve model düzeltilir. Bu sürekli bir deneme, yanılma ve iyileştirme döngüsüdür. Tıpkı bir öğrencinin sınavdan sonra yanlışlarını kontrol edip doğrusunu öğrenmesi gibi. Şimdi bunu gerçek senaryolarla canlandıralım. Mesela bir müşteri hizmetleri botu düşünün. Bir müşteri sinirli bir şekilde "Ürünüm bozuk geldi, derhal iade etmek istiyorum" yazdığında botun sadece kelimeleri değil, duyguyu da anlaması gerekir. İşte eğitmen burada devreye girer. Binlerce müşteri konuşmasını analiz eder, sinirli, mutlu, hayal kırıklığına uğramış gibi duyguları etiketler. Bu sayede bot, sinirli bir müşteriye standart bir cevap vermek yerine "Yaşadığınız olumsuz deneyim için çok üzgünüz, size hemen yardımcı olalım" gibi daha empatik bir karşılık verir. Ya da bir sağlık sistemi düşünün. Yapay zeka röntgen filmlerini analiz ederek hastalıkları teşhis etmeye yardımcı oluyor. Eğitmenler binlerce röntgen filmini doktorlarla birlikte inceler. "Burada bir tümör var, bu bölge sağlıklı" gibi etiketlemeler yaparlar. Bu sayede yapay zeka, insan gözünün kaçırabileceği en küçük detayları bile fark edebilir hale gelir. Bu sadece bir teknoloji değil, hayat kurtaran bir devrimdir. Hatta oyunlardaki karakterler bile eğitmenler sayesinde daha gerçekçi davranır. Bir oyun karakterinin düşman gördüğünde saklanması, tehlike anında yardım çağırması hep bu eğitimlerin sonucudur. Peki, ben de yapay zeka eğitmeni olmak istiyorum, nereden başlamalıyım diyorsanız size harika bir haberim var. Bu alana girmek için illaki bir bilgisayar mühendisi olmanız gerekmiyor. Farklı disiplinlerden gelen insanlar bu alanda çok başarılı olabilir. Örneğin, dil bilimciyseniz doğal dil işleme modellerini, psikologsanız duygu analizi yapan botları, hatta bir sanat tarihçisiyseniz sanat eserlerini analiz eden yapay zekaları eğitebilirsiniz. İlk adım, temel kavramları öğrenmek. İnternette veri etiketleme, makine öğrenmesi temelleri gibi konularda ücretsiz bir sürü kaynak var. Online kurslara katılabilir, bu konuda yazılmış blogları takip edebilirsiniz. İkinci olarak pratik yapabileceğiniz platformları keşfedin. Bazı şirketler küçük veri etiketleme projeleri için serbest çalışanlarla çalışıyor. Bu küçük projeler size harika bir deneyim kazandırır. Üçüncü ve en önemlisi, merakınızı canlı tutun. Sürekli araştırın, yeni teknolojileri takip edin, kendinizi geliştirin. Bu alan o kadar hızlı büyüyor ki bugün öğrendiğiniz bir şey yarın bambaşka bir kapı açabilir.
Unutmayın, en önemli sermayeniz öğrenme isteğiniz. Yapay zeka dünyayı değiştiriyor ve bu değişimin tam merkezinde duran, ona yön veren kişiler yapay zeka eğitmenleri. Onlar, teknolojinin soğuk yüzünü insanlaştıran, makinelere bilgelik ve anlayış katan görünmez öğretmenler. Geleceği sadece izlemek yerine onu şekillendirenlerden olmak istemez misiniz? O zaman kendinize şu soruyu sorun. Bu heyecan verici yolculuğa başlamak için bugün ne yapabilirim? Belki de ilk adım bu videoyu izledikten sonra veri etiketleme nedir diye küçük bir araştırma yapmaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.